Bugün yine harika, ışıl ışıl bir konukla beraberiz. Sevgili Başak Sucuka bizimle birlikte. Başak, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Harika bir eğitim hayatı, üstüne uluslararası şirketlerde yöneticilik, uzun dönem çalışma ve sonra bir anda sosyal girişimcilik. Ne oldu da bu kariyerden vazgeçildi, bir sosyal girişimciliğe yöneldin ve sosyal girişimcilik ne? Yani neden sadece girişimci değil mesela?
Süper. Yaptığım işte birazcık daha anlam aramaya başladığımı fark ettim. Üniversiteden mezun olduktan sonra yaklaşık 6-7 sene kadar hem yurt içinde hem yurt dışında farklı satış pazarlama pozisyonlarında çalıştım.
Hı hı.
Sonrasında vaktimi, zamanımı, o bahsettiğiniz eğitimi ve deneyimi fark yaratan, fayda sağlayan, topluma değer katan amaçlar için kullanmak istediğimi fark ettim.
Hı hı.
Ve daha anlamlı neler yapabilirim diye düşünmeye başladığım noktada da sosyal girişimcilikle tanışmış oldum. Sosyal girişimcilik serüvenim o şekilde başladı. Sosyal girişimcilik aslında standart girişimlerden ufak bir farkla ayrılıyor. O da çıkış amacının toplumsal ya da çevresel fayda sağlamak olması.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunun için, yani topluma ya da çevreye fayda sağlamak için finansal bir gelir modeli olan sürdürülebilir ve büyütülebilir bir sistem inşa etmesi bakımından diğer girişimlerden ayrılıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu sürdürülebilir ve büyütülebilir bir şekilde topluma katkı sağlamak, dünyaya katkı sağlamak fikri benim çok hoşuma giden ve beni çok yükselten bir fikir oldu.
Hı hı.
Hem iş hayatını, işin bilgi birikim deneyimini hem de bir yandan da insanlara katkı sağlama duygusunu bir araya getiren bir kavram olduğu için ben de bu alanda bir şeyler yapmak istedim ve sosyal girişimcilik yolculuğum böyle başladı.
Hı hı. Süper ve böylece Givinco ortaya çıktı.
Ortaya çıktı.
Nedir bu Givinco?
Givinco'ya sürdürülebilir iyilik alışverişi platformu diyoruz.
Hı hı.
Çok temel olarak hepimizin evinde kullanmadığımız, artık bize fazla gelen bilimum eşyalarımız vardır. Baharlarda dolap temizliği yaparız.
Genelde insanlar başka yerlerde satmayı tercih ediyor biliyorsun.
<laughs> Bazen evet.
<laughs>
Oysa ki aslında aldığımız şeyler böyle bir maddi yatırımdan ziyade keyifle kullanacağımız, bizim için görevini tamamladıktan sonra da başkalarıyla paylaşabileceğimiz şeyler olabilir.
Evet. Hı hı.
Biz onları, destekçilerimiz bize fazla eşyalarını ulaştırıyorlar.
Hı hı.
Biz onları givin.co web sitemizde ve şu anda Kanyon'daki iyilik mağazamızda satışa çıkarıyoruz.
Aa, ne güzel. Fiziksel olarak da artık var, öyle mi?
Evet, Kanyon'da -2.
Süper.
kattayız.
Hı hı.
Ve ürünler yeni sahibiyle buluştuğu noktada elde edilen gelir hem genç kızların eğitim bursuna, maddi yetersizlikteki çocukların eğitimine gibi birçok değerli amaca destek oluyor. Bir yandan da platformun sürdürülmesine ve daha çok kişiyi dahil edebilmesine yardımcı oluyor.
Hı hı.
Böyle bir sürdürülebilir iyilik alışverişi platformu. Sürdürülebilirlik tarafı da aslında ürünlerin yeniden kullanılmasıyla.
Evet, döngüsel bir ekonomi aslında, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Süper. Peki bireysel olarak katkıda bulunabiliyoruz herhalde mesela kullanmadığımız eşyaları.
Hı hı.
Başka STK'larla falan çalışıyorsunuzdur.
Evet, sivil toplum kuruluşlarıyla destek sağlıyoruz.
Ya da mesela markalar katkıda bulunmak isteyen nasıl bir ekosistem var?
Hı hı. Markalar, bireysel kişiler, tanınmış destekçilerimizle birlikte ürünleri sivil toplum kuruluşları için bağışa dönüştürüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Şu anda Türkiye Eğitim Vakfı, TOÇEV, Türkiye Down Sendromu Derneği gibi birçok değerli, güvenilir, şeffaf sivil toplum kuruluşuna destek sağlıyoruz. Ürün bağışında bulunmak isteyenler olursa givin.co web sitesinden bir ürün bağışlama formumuz var.
Hı, evet, mesela nasıl bir bağışta bulunabiliriz? Hı hı.
Oradan ufak bir neler bağışlanmak istendiğine dair bir formu doldurduktan sonra ekip arkadaşlarımız hızlıca yönlendirebiliyorlar.
Hı hı.
Ya da her gün böyle destekçilerimiz kanyondaki mağazamıza torba torba fazla eşyalarını da getirip bırakabiliyor.
Süper. Hı hı.
O ürünler direkt olarak yeni sahipleriyle buluşuyor ve ürünleri bağışlayan kişinin seçmiş olduğu sivil toplum kuruluşuna gelirleri aktarıyor ve faydaya dönüşmüş oluyor.
Hı hı. Harika. Yani web sitesinden bir ürün bağışlamak istiyorum dediğim zaman o zaman onu kargoyla mı göndermemiz gerekiyor?
Hı hı. Kargoyla gönderilebiliyor, evet.
Hı hı. Süper, harika. Ama bence kolaylık olmuş tabii. Kanyon'da fiziksel bir lokasyonun olması da kolaylık olmuş.
Kesinlikle. Ek olarak şirketlerin içerisinde de böyle hani kutu konumlandırması, çeşitli toplama alanları konumlandırması gibi çalışmalarımız da oluyor.
Hı.
Kendi şirketlerinde bu tarz bir alan ayırabilecek şirketlerle de birlikte çalışmaya devam ediyoruz.
Hı hı. Harika, o da aslında gerçekten bu işi kolaylaştıran uygulamalardan biri olmuş.
Hı hı.
Süper. Peki şimdi girişimcilik zaten başlı başına zor bir şey. Yani girişimcilik böyle inişlerle çıkışlarla dolu. İşte bunun yatırımına ulaşması ayrı bir problem. Hele ki sosyal girişimcilik dediğin zaman bu daha mı zor oldu? Ya da bir yatırıma ulaşmak sizin için mesela sonuçta o bir ürünleşen aslında hani satmaya yönelik ürünleşen bir şeyden daha farklı bir sosyal fayda yaratacak, toplumsal etki yapacak bir girişimcilik aslında. Nasıl oldu bu yolculuk?
Bizimkisi evet, dediğiniz gibi özellikle finansal yatırıma erişim tarafı bir tık daha normal girişimlerden daha zor oldu.
Hı hı.
Çünkü işin içerisine fayda sağlama girince insanların aklına hep karşılıksız vermek veya yaptığı yatırımın geri dönüşünü alamamak gibi bir şey ortaya çıkıyor. Oysa ki bence evrensel bir kural, en bereketli geri dönüş hep verdikçe gerçekleşir.
Hı hı.
O yüzden de bizimkisi birazcık yavaş oldu. Bununla birlikte çok değerli başka ayni kaynaklara ulaşabildik. Alışveriş merkezlerinin desteklerini alarak mağazalarımızı farklı alışveriş merkezlerinde konumlandırabildik. Ek olarak başka parayla alınabilecek bilimum ayni kaynakları da diğer desteklerle erişebildik. O yüzden hani finansal kaynak olmasa da ben burada gerçekten girişimcinin en değerli kaynağının kendisi, kendi psikolojisi ve kendisinin kaynak yaratabilme becerisi olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden bizim yolculuğumuzda finansal erişim bir tık daha zor oldu. Ama farklı yöntemler geliştirerek kendimizi sürdürmeyi ve büyütebilmeyi devam ettirdik.
Süper. Peki bundan sonrası ne mesela? Sosyal girişimcilik işte Türkiye'de bir yere getirdim bunu, sonuçta tanınıyor, biliniyor. Hani bir sonraki adım ne olacak sosyal girişimcilik tarafında?
Hı hı. Benim projeyi ilk başlatırken konuştuğumuz ve gönlümden geçen şöyle bir fikir vardı. Türkiye'de 8 ile 15 yaş arasındaki çocuklara, gençlere sadece 3 tane şeyi öğretebilsek: sevmeyi, saygı duymayı ve sorgulamayı. Bundan 10 sene sonra Türkiye ne kadar başka bir yer olurdu diye düşünerek aslında her şeyimizle eğitime destek olabileceğimiz bir platform yaratalım fikriyle yola çıkmıştık.
Ne kadar güzel istekler değil mi? Evet. Hı hı.
Givin'de bunu hani birazcık daha böyle eğitimi destekleyerek gerçekleştirdik.
Hı hı.
Biraz bu alanda da neler yapılabilir?
Hı hı.
Hem teknolojinin gücü hem daha mobil hub'larla neler yapılabilir? Bunu birazcık daha araştırmak istiyorum. Ek olarak sosyal girişimcilik tarafında benim yaşadığım o finansal kaynağa erişmekteki sıkıntı tarafına biraz daha hani çözüm olabilmek açısından bundan sonra biraz daha sosyal etki yatırımları tarafında da aktif olmayı istiyorum inşallah.
Harika. Aslında yaşadığın zorluklardan, olumsuzluklardan bir olumlu hareket çıkarmak istiyorsun.
Evet. Hı hı.
Çok çok güzel. Peki bir de aslında bu depremle ilgili bir şey yaptın.
Hı hı.
Yani şu anda hani yaralarımız halen çok sıcak, yapılması gereken çok fazla şey var ama özellikle çocuklara yönelik bir aktivitede bulundun.
Evet.
Gezici sinema, gezen sinema.
Gezen sinema.
Bize anlatsana biraz onu.
Hı hı. Tabii ki Gezen Sinema aslında Sanat İçin Yola Çık Derneği'nin bir projesi ve Türkiye'de normalde sinemayla tanışmayan çeşitli bölgelere gidip bir tırı sinema salonu haline çevirip oradaki çocuklara sinema deneyimini yaşatan bir proje.
Hı hı. Aslında farklı bir amaçla yola çıkmışken değil mi? Hı hı.
Evet, farklı bir amaçla yola çıkmışken deprem sonrasında da hemen bölgeye hareket eden ve o günden bugüne neredeyse sürekli depremden etkilenen şehirleri gezen ve o şehirlerde çocukları bulundukları ortamdan bir anda bambaşka bir deneyime sokan bir proje.
Hı hı.
Biz de onları desteklemeye başladık depremden sonra. Amacımız birazcık daha gerçekten çocukların iyi olma haline katkı sağlayabilmek.
Hı hı.
Onlara farklı bir içinde bulundukları koşuldan birazcık daha farklı bir deneyim yaratabilmek oldu.
Uzaklaştırabilmek değil mi? Hı hı.
İnşallah sene sonuna kadar da en az onların hep deprem bölgesinde olacağı bir süreç olacak ve onları da desteklemeye devam edeceğiz.
Hı hı.
Gezen Sinema'ya ek olarak normalde desteklediğimiz TOÇEV örneğini vereceğim.
Hı hı.
Aslında burs sağladığı veya eğitimine destek olduğu deprem bölgesinde olan çocuklar var. Onlar için tablet alımı gerçekleştirdik gibi aslında onların da eğitimine ve iyi olma haline mümkün olduğunca destek sağlayacak şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Çok harika. Yani çocuklarla ilgili tabii ki yapacak çok şey var. Hani halen birçok ihtiyaç da var ama bir taraftan da gerçekten o çocukların kafasını dağıtabilecek, biraz olsun onları gülümsetebilecek her türlü hareket de çok önemli ve tabii ki eğitime olan ulaşımları da çok kıymetli olduğu için çok önemli tüm bu inisiyatifler.
Hı hı. Kesinlikle.
Peki şimdi bir taraftan da ünlü ve bilinen isimler de destekliyor aslında bu platformu. Nasıl geri dönüşler aldınız?
Güzel geri dönüşler aldık. Yani ben aslında hani böyle bir normal beyaz yaka bir çalışan olarak kendi şeyimden, <chuckles> çevremden çıkıp başka bir hani aslında hiç bağlantılarım olmayan başka bir çevreden destek almaya çalışmakla devam etti yolculuk birazcık da.
Hı hı. Çok ulvi bir hedefle yola çıkmış durumdasın çünkü. <laughs> Doğru.
Sağ olsunlar çok da güzel destek verdiler. Yani Ayşe Arman, sonrasında moda alanında önde gelen isimlerden Tülin Şahin, Yasemin Öğün, Burcu Esmersoy, moda tasarımcılarından Özlem Süer, Zeynep Tosun gibi böyle çok değerli isimler.
Hı hı. Hı hı.
Kendileri de ürün bağışında bulunarak platforma destek verdiler. Ve bir noktadan sonra hani biz de onlara elimizden gelen en iyi fayda sağlama veya hani paylaşma deneyimini sunmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve hani bir noktadan sonra sağ olsunlar birbirlerine bunu söylemeye veya önermeye başladılar ve o şekilde devam etti. İnşallah bundan sonra da iş insanları, bireysel destekçiler, uygun fiyatlara güzel ürünler almak isteyen alışverişçilerle birlikte böyle bir iyilik alışverişi platformunu Türkiye'de büyütmeye devam edeceğiz.
Çok harika. Gerçekten çok aslında zor bir hedefle yola çıkmış durumdasın. Yani sosyal etki yaratmak üzere bir girişim kuruyorsun. Ve dediğim gibi normalde her türlü girişim bile çok zorken kaldı ki böyle bir ulvi hedef biraz zor ama gerçekten keyifli bir yolculuk olmuş. Peki bu yolculuk tabii dönem dönem kendini çok başarısız hissettiğin anlar olmuş olabilir ya da vazgeçmeyi düşündüğün anlar hiç oldu mu?
Hı hı. Muhakkak.
Yani bırakayım ben ne uğraşıyorum bununla artık falan diye.
<chuckles> Muhakkak, olmaz olur mu? Onlar da birazcık kendime hep neden yola çıktığımı hatırlatmaya çalıştım. Yani ben neden başlamıştım?
Hı hı.
Neden rahatımı bıraktım? Neden işimi, özel sağlık sigortamı, her ay sabit yatan maaşımı bıraktım? Onu hep kendime hatırlatmaya çalıştım ve dedim ki benim değerlerim işte nedir? Adalet, dürüstlük, ondan sonra sorumluluk, sevgi, paylaşmak ve hani ben aslında bu noktaya doğru hayatımı yöneltmek istiyorum ve varlığımla da o nokta, orayla yani kutup yıldızımı bir yere koyduktan sonra o kutup yıldızına doğru yaşayacak şekilde bir yol çizmek istiyorum. Hep kendime bunu hatırlatmaya çalıştım. Atatürk zaten her zaman için karşımızda müthiş bir ilham. Hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmadım diyen birisi, yorgunluk diye bir şey yoktur diyen birisi. Hani Onu görüp, ondan ilham alıp, günümüz koşullarında aslında bir şeylerden vazgeçmek olmaz diye düşünerek yola devam ettim.
Ayağa kalktım. <chuckles> Aslında birçok şeyden vazgeçerek yola devam ediyorsun baktığında.
Evet. <chuckles>
Yani rahatlıktan vazgeçerek yola devam ediyorsun ki bence çok en önemli konulardan vazgeçmeyi, ne için nelerden vazgeçtiğini bilerek bu yolculuğa devam ediyor olmak çok kıymetli.
Hı hı.
Peki bizi seyredenlere, özellikle belki üniversite öğrencileri olabilir, öğrenciler olabilir, genç kadınlar kariyerlerinde başında olanlar, ne tavsiye edersin? Çünkü girişimcilik gerçekten çok zor bir yolculuk. Ama hele bir de bunun üstüne sosyal etki yaratmak konusu da gelirse daha da zorlu. Ne tavsiye edersin?
Kalplerine şarkı söyleten şey nedir? Onu keşfetmelerini tavsiye ederim veya onu keşfetmeye çalışmalarını tavsiye ederim.
Ne kadar güzel. <chuckles>
Çünkü keşif böyle bir anda olan bir şey değil, bir süreç alan bir şey. Dolayısıyla gerçekten kalpleri neden etkileniyor, neler onları çok heyecanlattırıyor?
Başak, şimdi hepimiz burada direkt işlerimizden <laughs> bugün itibariyle bırakıp <laughs> öyle güzel şeyler söylüyorsun ki.
Yeni bir yolculuğa.
Evet.
<chuckles> Evet ama gerçekten hani kalbimize o yüksek duyguları yaşatan, bazen ağlatan, en çok canımızı ne sıkıyor, ne bizi çok üzüyor, ne parçalıyor.
<chuckles>
Orada aslında bizim gerçekten belki geliş amacımızın yattığı nokta orası ve onu hep kalp söylüyor bence. O yüzden o kalpte yatan amaç ne? Onu keşfetmeye çalışmak en güzel şey olur. Genel standart normlar, toplum değerleri vesaire falan hep standart bazı yollara yönlendirebilir insanı ama hepimiz eşsiz varlıklarız. Hepimizin de eşsiz muhakkak ki amaçları ve bu dünyaya katkı sağlayacağı çok fazla şey var.
Katkıda bulunun.
O yüzden ilk olarak onu keşfetmek çok değerli olur. Sonrasında ben kadınlarda birazcık daha kendilerini daha geri planda tutmaya çalışma veya birazcık daha yeterli miyim, hazır mıyım, yapabilir miyim diye kendini sorgulama, hep o limitleyen bazı inançlar, düşünceler olduğunu fark ediyorum.
Kesinlikle. Kendini çok sorgulama, değil mi? Hı hı.
Onlar aslında tamamen bizim yarattığımız fiktif şeyler, bizim veya toplumun bizim üzerinde yarattığı fiktif şeyler veya gerçek olmayan şeyler.
Hı hı.
Onları fark edip ondan sonra kendi kendimize böyle hep kendi kendimizin koçu gibi kendimizi gitmek istediğimiz yolda motive bir şekilde tutup ilerlemek söyleyebileceğim şeyler olur.
Ne kadar güzel söyledin. Tam yüreğinin götürdüğü yere git şeklinde, harika. Yani çok keyifli bir sohbetti. Böyle iyilik temalarının her anlamda, her cümlede geçtiği. Sana çok başarılar diliyorum Başak.
Çok teşekkürler.
Zorlu bir yolculuk biliyorum. Ama destekçilerle birlikte eminim birçok destekçi, bugün seni seyreden de yeni yeni destekçiler de olacaktır. Çok güzel bir yoldasın. İnşallah herkes kalbine şarkı söyleten yolu kendine bulur. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.